Vay başkan. <laughs>
Ben daha mesaj atıyorum.
Aleykümselam. Evet. Bugün iki yarı profesyonel, bir elektrik scooter, bir tane de Gazi ile beraber tırmanış antrenmanındayız. Çok fazla zorlamadan herkes kendini ve ekipmanlarını denemek için çıktı. Ama havası 26 derece ve çok daha sıcak hissettiriyor şu anda. Gayet güzel. Şimdi buradan sonra bir de Dur Yol Canıtı tırmanılacak. Bakalım durumlar nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz.
Size muz verin bari.
Niye yorulmuş gibi haliniz var?
Ben yoruldum da arkadaşlar iyi ya.
Vallahi sıcak ya. Yok abi ben yemeyeceğim. Vallahi sağ olasın. Sen ye, senin ihtiyacın var şu an. <laughs>
Videoya mı alıyorum?
Aynen. Servet Hoca'ya gönderdik. Can abi de ters şeritten tırmanıyor. Biz de bakalım. Normal, kurallara uygun bir şekilde tırmanıyoruz. Tabii eski halimizden eser yok.
Vallahi.
Ama yapacak bir şey yok. Kış geldi. Kış uykusuna yatacağız azıcık. Evet. Dağ tepeyi tırmandık. Şimdi Can abiyi bekliyoruz. Bir durum değerlendirmesi. Biraz bir soluklanma. Sonrasında Dur Yol Canıtı'na tırmanışa başlayacağız. Şu anda gayet güzel. İniş vakti.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden But I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. A little stronger now.
İniş nasıl?
Ay, süper. 80'de iniyor.
80 ben de gördüm.
Vallahi.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Malum dönüşe geldik.
Go, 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 go.
Evet. Tırmanış başladı. Önden Servet Hoca'yı gönderdik. <laughs> Scooter ile eğleniyor. Ahmet Furkan da arkasında. Ben bugün kendimi zorlamak istemiyorum. Zaten sabahtan da şeyim vardı. Sınav gözetmenliğim. Bu yüzden de bacaklarımda yorgunluk var. Ama şu anda gayet iyi. 330 metre topladık. Devam. Dur yolcuya tırmanıyoruz. Böyle yollarda kenara çekilmek zorunda değilsiniz. Fırsatı buluyorsa siz geçsin. Bu kadar basit. Şeyi görüyorsunuz. %10 tırmanıyoruz. Güzel. O trainer videosunda söylediğim gibi yokuşlarınız bitiyor. Biz buraya çok rahat çıkardık. Olsun. Yine çıkacağız. Her şeyin bir zamanı var. Hadi bakalım. Çoğu bitti, azı kaldı derler ya. İşte tam öyle bir noktadayız. Kapıdan geçtik. Zirve. 400 metre elevasyon. Şuradan geldik. Evet, iki tırmanış sonrasında.
İki tırmanış sonrasında bayağı bildiğim ne kadar süre varsa okudum. <laughs> Ama güzeldi yani gene de. İnişler güzeldi de çıkışlar kötüydü yani bayağı. Zorlandık.
Ama şimdi bir de buranın inişi var.
Buranın inişi var bir de. Burada da kötü anım var zaten. 4 dikiş yedim burada.
Evet.
Bakalım.
Her zaman iyi anılarla bitmeyebiliyor.
<laughs> Aynen.
Ben genelde güzel hissediyorum bu yokuşlarda ama tabii biraz nabız yükselmedi değil.
Uzun süre aradan sonra.
Evet, epey antrenmanlar azaldı çünkü.
İyi bike'a geçeceğim böyle giderse ya. Bir tane elektrikli alacağım valla. Polatlı'da olduğum için elektrikliye geçeceğiz mecbur.
En rahatı benim.
Aynen.
Benim
Aynen.
En rahat abiminki.
nabzım da yükseldi.
Servet hocam scooter ile beraber geldi.
Aynen.
<laughs> Virajlarda adrenalinden yükseldi benim nabız.
Zaten bizi geçti, slalom ata ata çıkıyor. Biz arkada nasıl şey, bir de bize dalga geçiyor diye şey yapıyoruz, gülüyoruz arkada.
Biz bildiğimiz sureler okuyoruz çıkarken adam bastık basıyor gidiyor direkt.
Yok, gayet rahattı.
<laughs>
Gayet rahat ya, güzel. Bir de buranın inişi var.
Şimdi buranın inişini de göreceğiz.
Oo, tamamdır.
Tabii Servet Hocam da her şey eksiksiz.
Kahvesiz olmuyor ya.
<laughs> Fotoğraf var, kahve var.
Kahve olmadan olmaz.
Kahve var.
Kahve her şeyimiz.
Ondan sonra kask var.
<laughs> Kahve her şey.
Vallahi mükemmel ilerliyor. Şimdi buraya da kazasız belasız inersek ana yoldan Polatlı'ya dönüş kaldı.
Aynen. Aynen.
O da hiçbir şey yani. Çoğu bitti, azı kaldı.
Hiçbir şey. Şu ana kadar hiçbir şey yani şeyden sonra.
Bitti, bir şey kalmadı. Bu arada benim şarjım da yetiyor.
Yani
Çok iyi.
Evet. Yani bir
yol turundan ziyade böyle gravel tur gibi oldu yani biraz. Böyle hani araziye girmediğimiz kaldı sadece. Çünkü iniş çıkış yok.
Tabii.
Normal bir şey değil yani. Düzlük değil yani. Normal bir insan olsa gelip bu turu aynen tırmanış antrenmanı.
Ya bu aslında bildiğin tırmanış antrenmanı oldu. Bizim için aşırı derecede iyi.
İrtifa antrenmanı oldu yani. Şey olmadı yani öyle düz bir yol değil yani.
Tabii ki de.
Kaç metre toplamışız?
Şu anda 400 küsür metre toplandı.
Oo maşallah. Güzel.
Ki şu anda da deniz seviyesinden 1008 metre yukarıdayız.
Hani yeni başlayan biri ya, bu şey yapamaz yani bu tempoyu. Zorlanır yani onu söyleyeyim ya.
Tabii.
Ben bile mesela iyi olmadığım halde. Yani bildiğim sureleri okudum. Çıktım yani sıkıntı yok.
ama yine maşallah iyisiniz.
Affı yoktur.
Ben scooter'da bile ayaklarım ağrıdı hani bazen şey.
İyiyim değil mi abi gene? Valla.
Ağırlık transferinden o da şey yapıyor.
Yani siz bir de bisiklet sürüyorsunuz. Bir de şey çanta ağırlığı da vardı.
Ben de sigara alkol yok. Oradan kazanıyorum ben.
Evet.
Kondisyon yok da bende. Sigara içmediğim için bir nebze olsun beni şey öne taşıyor yani.
Tabii ciğerler sağlam kalıyor.
Ciğerler sağlam kalıyor aynen.
Şimdi iniş yoluna geçiyoruz.
İnişe geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım. <laughs>
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Ter çok bende ya.
Let the darkness take control. Darkness take control.
Onda normalde.
He.
O kadar gittik, video çektik,
Hiçbir şey
Bunu
viraj yaptık.
olmadı.
atacaktı bizim takımdakiler.
Hiçbir şey olmadı.
Sohbet ederken patlayan lastik.
Ben dedim ki bana verin dedim, ben bunu takarım.
Keşke patlayış anında şey yapsaydım, çekseydim.
Evet.
O hiç aklıma gelmiyor öyle bir şey olacağı.
Yaptı bir. <laughs>
Devam.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away.
Rüzgar arkadan.
I ain't fucking okay. I ain't liking it day. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech.
Yok.
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
Çocuğun biri aradan
No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that I cannot meet.
bu Beşiktaş diyemem.
Yeah, every friend in my family, from my girl, every fan I meet myself.
Şöyle aradan benim birazcık daha sağa.
Too long, I'm too off. Come down, make new thoughts, like jumping off of that
Çok kötü oluyor.
İlla arada iletişim sevelim.
rooftop. Whole life never let I do not make moves based on my mood drops.
Genelde yarısı köprüden mantık varsa yarısı ondan biri var.
Like who's lost? Like who's lost? It's up.
Bir ara birini düşürmeye kalktım. Sen işte yere bir elinde arkasına
Stage
İşte ilahi adalet diye bu.
var.
Tamam sen git. Görüşürüz.
For you, for you, for you.
I'm a slave
Yeah, I'm a slave for you.
for you. I'm a slave.
Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts.
Aynen.
Like jumping off of that rooftop. Whole life never let I do not to make moves based on my mood drops.
Bu adam bu sporu yapıyor ya. Bu adam bu sporu yapıyor.
İlk dönüşü.
Evet. Bugün güzel bir tırmanış antrenmanı yaptık. Ve güzel bir fotoğraf çekim günü oldu. Hani fotoğraf videolar için Servet abiye teşekkürler. O anladı. Tabii ki de sosyal medya hesaplarını aşağı açıklamalara bırakacağım. Bugün ekip güzeldi. Doğatepe artı Dur Yolcu tırmandık. 500 küsür metre elevasyon oluyor. Ve gayet iyi. Hadi bakalım. Başka antrenman videolarında görüşmek üzere. Bay bay.